Araba geliyor. Hayır hayır. Lütfen dışarıya kutu at Muhammed Alp, buraya değil. İşte yeşil kutunun gücü. İşte bu. Aa, bomboşmuş burası. Hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Arkadaşlar uzayın boşluğunda gibiyiz şu anda. Oyunun boşluğundayız.
Bak.
Kutularımız var ve biz aşağı doğru... Aha, oyun göründü.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayız. Bugün yine Angry Neighbor'ı bitirme amaçlı oynamaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama oynayamıyoruz. Araba çarptı bana.
Araba mı çarptı? Tamamdır. Bittin sen Angry Neighbor. Bugün Angry Neighbor bitireceğiz arkadaşlar. Zaten çok bir numarası da yokmuş anladığım kadarıyla. Kırmızı, mavi ve yeşil kutuları bulacağız. Ondan sonra sen sağ, ben selamet, oyun bitmiş olacak. Hazır mısın Muhammed Alp?
Hazırım da bir kere araba çarptı.
Çarpsın bir kere araba. Araba çarp. Araba geliyor. Hayır hayır. <laughs> Tamamdır.
Zıplamıştım.
Zıplasan da o gene vurur oğlum. Şimdi dönelim hemen, yapacaklarımız var.
Bir şey deneyeceğim.
Hızlıca oyunu bugün bitirmeye hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsın. O zaman diyeceksin ki baba seni dinlemeye hazırım ben diyorsun değil mi? Tamamdır. Şimdi Muhammed Alp, ilk önce bu kapıyı açmamız gerekiyor. Çünkü orada bir kırmızı kutumuz var. O yüzden o kapıyı açmak için bizim bir kırmızı anahtara ihtiyacımız var. Kırmızı anahtar nerede? Onu hemen al oradan. Gel buraya, al anahtarı. Kırmızı anahtar burada.
Bekle, önce levyeyi alırım.
Levyeyi alalım. Levyeyi.
Ölürsek kayboluyor ya.
Doğru. Koş koş koş, levyeyi alalım hemen arabada çarpmadan. Arkadaşlar bugün 3 kutuyu da bulacağız ve artık Angry Neighbor bitmiş olacak. Muhammed Alp hızlıca bir soluna bak. Dikkatli ol. Aman oğlum dikkat et. O adam buralarda olabilir. Geç bu tarafa hemen. Dikkatlice aç kapıyı. Hop hemen aracın şeyini açıver. Kapısını. Tamam güzel. Temkinli gidiyorsun. Aferin. Güzel. Bravo. Levyemizi de alalım hemen. Levyeyi aldık arkadaşlar. Hızlıca geçiyoruz eve doğru. Araba da yeni geçti. Tamamdır. Hep de aynı araba geçiyor. Şimdi levye ile kapının...
Çünkü bir tane araba var burada.
Evet, başka araba yok. Yani o yüzden oyun bana şunu anlatıyor gibi geldi. Sanki bir alana kısıtlı kalmışız. Bir alanda kalmışız böyle. Ne derler ona? Rüyada kalmış gibi. Hep aynı araba geçiyor ya. Ondan dolayı öyle hissettirdi bana. Evet Muhammed abi. Pardon, levyeyi de alacaktın.
Baba bir tane yok.
Levyeyi de al. Hemen pardon, müdahale ettim sana. Şimdi müdahale edeyim. Şimdi levyeyi elimize alalım. Kırt, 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 kırt. Yeşil kutu şeymiş değil mi? Basamak oluyormuş yeşil kutuyla.
Hı.
Yeşil kutu basamak olduğu için arkadaşlar yeşil kutuyu bulduğumuz zaman her yere çıkabileceğiz. Ümidi var elimizde.
Hayır, her yere çıkamayız ama yani uzaya kadar çıkarız.
Niye her yere çıkamayalım? Uzaya çıktı mı daha nereye çıkalım oğlum zaten uzaya kadar. <laughs> Her yer, evin her yerine çıkarız en azından. O sarı yer falan var. Oralara çıkarız belki şuraya.
Nereye mesela?
Buraya çıkarız.
Ve şuraya çıkabiliriz.
Oraya da orada giriş yoktur oraya da bak şurada cam var. Buralara giriliyor falan. Oraya giriş yok. Dön hemen kutuyu alalım. Kırmızı kutumuzu hemen alalım.
Bekle, bir şey deneyeceğim.
Oğlum bunları alma, niye alıyorsun?
Bir şey yapacağım.
Ha şey, sandalye mi koyacaksın? Şöyle.
Evet. Camı kırar ya. Kırar. Kırar. Kırar tabii ki oğlum. Şimdi şuranın üstüne aynı orada hop.
Hayır,
Oraya bir denk getirdim mi al hemen. Şıt. Bir daha hop hop.
bak.
Bir daha hop. E'ye basacaksın oraya zıplayınca oğlum.
Biliyorum, sadece hizasını ayarlamak için.
Heh, ayarladım, tamamdır. Kırmızı kutumuzu aldık arkadaşlar. Hemen gidiyoruz bu sefer mavi kutumuzun peşine gidiyoruz. Maviyi alacağız.
Hücum!
Zıpla aşağıya. Hücum Allah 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 Allah.
Hücum! <laughs>
Evet arkadaşlar, Muhammed Alp kırmızı kutuyu aldı. Şimdi oğlum camı kır buradan bir. Bir de dışarıya kutu atmayı unutma. Bu camı kırmıyordu. Camı kırmıyor. Dışarıya kutu at lütfen. Lütfen dışarıya kutu at Muhammed Alp. Buraya değil. Dışarıya bir kutu at. Camı kırmayacak mısın? Tamam, devam et. Devam et oğlum. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer ikinci olarak mavi kutuyu değil yeşil kutuyu alacağız.
İlk defa böyle
Çünkü yeşil kutu her şeyin kilidini açan kutu. Hadi bakalım oğlum, götür bizi. Yeşil kutuya götür bizi hızlıca.
götürüyorum.
Götür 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 götür. Atla şuraya artık oğlum.
Götürdüm.
Atla şuraya artık. Bu bölümde arkadaşlar bütün kutuları buluyoruz. Oyunu bitiriyoruz. Oyun zaten 3 tane kutudan ibaret. RGB renk kodlarımız var üzerinde. Kırmızı, yeşil ve mavi kutularımız var. Bu kutularımızı bulduktan sonra oyun bitiyor. Muhammed abi burada avlanma komşuya, yakalanma oğlum. Dikkatli ol. Zıpla. Zıpla. Geri gel.
Zıplamıyor.
Bir daha.
Zıplayamadım.
Zıplarsın. Sakin ol. Tamamdır. Zıpladım bak. Dikkatlice şimdi gidiyorsun. Dikkatlice. Şu kafanı kaldır bir. Bak kafanı kaldır. Şu hedef şurayı görsün bak. Şu, aynen. Şurayı görsün hedef. Gidiyor zaten dümdüz. Görsün gidiyor. Bak gidiyor. Dümdüz gidiyor. Bak böyle fışt, gördün mü? Koşarak gittin, gördün mü? Süpersin. Geç karşıya oğlum. Harikasın. Yeşil kutumuza doğru gidiyoruz arkadaşlar. Muhammed Alp'le beraber Angry Neighbor oyununu bugün bitiriyoruz arkadaşlar. Muhammedciğim şimdi eline levyeyi al istersen ki yer kaplamasın oğlum. Şu önünde böyle kocaman bir kutu oluyor ya orada. Heh, bu. Aşağıya güzel. Evet şimdi yeşil kutumuzun oradayız. Muhammed Alp şimdi hoppa işte yeşil kutuyu gördünüz. Yeşil kutu orada arkadaşlar. Muhammed Alp birazdan bu işi çözecek. Şuraya doğru gel. Az daha kenara gel. Sola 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 az daha. Az daha.
Yeter.
Tamam yeter. Şimdi işte burası. Şimdi bence olur. İşte bu. Yeşil kutumuz burada arkadaşlar. Yeşil kutuyu hemen şuraya koy. Dışarıya ya da bir yere atmaya çalış. Yani in aşağıya hatta ya direkt kapıdan in. Yeşil kutumuzu bir dışarıda bir görelim. Sonra yeşil kutumuzu kaybederiz.
Burada bir şey var.
Ne var?
Hiç bakmamışız.
Bir dakika ne var? Ne var?
Bak.
Aa burada bir şey var. Aa bir dakika neresi orası?
Bekle.
O kırmızı olan hayalet odaları şeyi. Orası.
Yine de bakayım mı?
Bak hadi. Bak hadi. Evet yeşil kutumuz bizde. Şimdi yeşil kutumuzu kullanacağız arkadaşlar. İlk önce burada. Hemen tık. Nasıl kullanıyorduk oğlum? Zıplıyorsun. Aa, aynen. Neresi? Aa. Neresi burası?
Başka bir yer.
Orada bir delik var. O şeyi gösteriyor. Hayalet şeyi var ya, odaların olduğu yer. Orası burası. Ya da üst kattaki yer. Kırmızıydı oranın şeyi çünkü. Tamam, burada bir şey varmış. Okey. Ama bir yere gidilmiyor oradan. Oradan geçemiyoruz çünkü. Buradan aşağı inebiliriz. Evet. Şimdi mavi kutunun olduğu yere çıkalım hemen. Bizi yukarıya çıkar. Mavi kutumuzu alalım hızlıca oğlum. Yapıştır. Hadi.
Bekle. Bir şey deneyeceğim.
Dene.
Buradan
Bir de kutuları at artık. Bir yere kutu at da hani. Heh. O. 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 İşte yeşil kutunun gücü. Dön bakayım arkana, nereye geldin? Bir görek ya.
Çatıya.
He, çatıya şuraya geldin. Nereye geldin? Heh, mavi kutu şurada. Gel gel gel, mavi kutuyu da alalım. Mavi kutuyu da alalım. Mavi kutuyu da alalım. İşte burada mavi kutu arkadaşlar. Dön. 3 kutuyu da alarak oyunu tamamlamış olacağız Muhammed Alp. Ama Muhammed Alp hadi oğlum. Aç şurayı.
Tamam.
Şu kapıyı açar mısın ya?
Açasım
Gir şuraya. Allah aşkına Muhammed ya. Bir tane kutuyu alacaksın alt tarafı. Al şuradan. Al, tamamdır. Yerleştir onu da buraya. RGB renk kodlarımız kırmızı, yeşil ve mavi arkadaşlar. 3 kutuyu da bulduk. Yerleştir bakalım. Tamamdır. Şu anda oyun tamamlandı arkadaşlar ama biz devamına bakacağız. He, bu arada hala kanalımıza abone değilseniz şu anda videoyu durdurup abone olabilirsiniz. Videoyu da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Muhammed Alp bu kırmıyor.
Bu nasıl kırmıyor ya?
Çok saçma ya. Bana da çok saçma.
Nasıl içinden geliyor?
Geçiyor içinden, kırmıyor. Yani hacmi var ama ağırlığı da yok gibi, garip yani. Şimdi Muhammed abi şu yukarıdaki sarı ev vardı ya, orada ne var ona bir bakalım. Bacası tutan yer var ya. Bu yeşil kutuyla oraya bir gidelim, oraya bir bakalım, olur mu? Hadi. Orayı bir merak ediyorum ben.
Çok işe yarıyor bu yeşil kutu.
Yeşil kutu süper. Yani yeşil kutun varsa burada istediğin yere gidersin arkadaş.
Bak.
Şuna bak, bak atıyorsun, zıplıyorsun. Atıyorsun, zıplıyorsun. Arkadaşlar yeşil kutuyu atıyorsunuz, zıplıyorsunuz, o altınıza geliyor. Atıyorsunuz, zıplıyorsunuz. Şimdi neredeyiz? Biz o bacalı yer şurada evimize göre. Aynen orası işte. Heh, o bacalı yerin üstüne bir çık. Oradan da aşağı doğru yavaş yavaş. İstersen levye al elini. Alma, boş ver, onunla girersin. Kutuyla içeri gireceksin. Hadi bakalım yavaş yavaş oğlum. Yavaş yavaş. Şimdi yavaş. Bir tık daha. Bir tık. Şimdi ah!
Girme.
Girmek üzereydi ha. Şey zıplayarak buradan yap. Buradan yap.
Aa, doğru.
Buradan yap. Hop. Buradan bir daha. Bir daha. Tamam. Gir içine. İşte bu. Aa, bomboşmuş burası. Hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. O kadar da merak <laughs> etmiştik. Başka merak ettiğimiz bir yer var mı? Yok sanırım, değil mi? Her yeri gördük.
Aynen.
Tamam mıdır? Değil mi?
Bekle.
Heh.
Dünyayı gezeceğim ben.
Dünyayı gezeceğim. <laughs> Muhammed Alp'ten farkı ne?
Uzaya gidiyorum ben.
Oo, gidiyor mu bu kadar? Hadi canım. Bu ne oğlum? Şu küçük ne oldu? Nereye gitti bizim dünyamız?
Oyun baka girdi bak.
Allah Allah.
Dokunmuyor.
Dokunmuyor. Oyun bug'a girdi.
Gidiyor.
Vallahi gidiyor mu hala? Ha, düşüyor şu anda galiba.
Hayır.
Bak ha. Heh, buraya düştü.
Ah, bana bırak.
Bak kutular aşağıda. Oo! <laughs> İn aşağıya bakayım. Oyuna doğru ineceksin herhalde şu an. Arkadaşlar uzayın boşluğunda gibiyiz şu anda. Oyunun boşluğundayız.
Bak.
Kutularımız var ve biz aşağı doğru... Aha, oyun göründü. Aşağı doğru düşüyoruz. <laughs> Çok iyi. <laughs> Süperdi ya. Tamamdır Muhammed abi. Evet arkadaşlar, oyun bu kadar.
Yukarı nasıl çık?
Kırmızı, yeşil ve mavi kutulardan oluşan kutuları bulduğunuz zaman oyun bitiyor. Baktım o kadar başka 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 yerlere baktım. Başka bir şey yok oyunda yani. Oyunun sonu bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Dostça kalın.
Hoşçakalın.
Ha, bu arada bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bir arkadaşımız vardı, bir kardeşimiz yazmış. Benim de yorumum çıksın ne olur, benim de yorumum çıksın yazmış. Kardeşim işte senin yorumun burada çıktı. Seni de çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Arkadaşlar bu çok iyi. Bakın hop. Uzaya gideceğim, bekleyin.
<laughs> Gittin artık, tamam. Bitirdim videoyu.
Bekleyin.
Bitirdim, kapattım videoyu şu anda.
Tamam.
<laughs>
Bak şöyle yapınca hızlıca gidiyor.
Tamam, gidiyor.